Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Üst üste son dakikalar geliyor Ceyla.
Evet.
Fenerbahçe'de Oğuzkan Güçtekin'in bonservisiyle birlikte Westerlo'ya transfer olduğunu açıkladı değerli izleyiciler.
Ben üç dört transfer diyor Fenerbahçe. Hocanın istediği dört mevki var diyor. Bunlardan işte Kolasinac konuşuluyor değil mi? Ee, sol, sol için.
Sol bek, evet.
Kolasinac artı bir tane daha düşük profil, beklentinin altında bir düşük profil oyuncu ama bir tane çok büyük bir golcünün alınacağını, forvet oyuncusunun, hücum oyuncusunun alınacağını düşünüyorum. Alexis mi olur? Lacazette mi olur? Kim olur bilmiyorum ama ki mesela şimdi Lacazette ilgisini İngilizler de konuşuyor.
Hı hı.
Şimdi o yüzden Barış Yurtseven'in dediği şey olmaz. Yani bir kulüp gözünü Lacazette'e diktiyse demek ki orada büyük bir isim planlıyor değil mi? O yüzden de büyük bir ihtimalle bir Eylül olacak. bir Eylül bittikten sonra artık özellikle özellikle Avrupa'da birçok oyuncu gözden çıkarılmış olacak.
Eylül son günü Avrupa için.
Yani alan aldı, satan sattı muhabbeti olacak Avrupa'da. O yüzden de birçok önemli oyuncunun boşa çıkacağını tahmin ediyor bütün futbol otoritleri. Bunu Fatih Terim de söyledi. Fırsat transfer ettikleri şey o. Ee, o yüzden de Fenerbahçe de bunu bekliyor. Ben Barış Yurtseven gibi düşük profilli, umut vadeden, zaten çok fazla umut vadeden oyuncu oldu Fenerbahçe'de bir anda. Birçok iyi oyuncusu var, genç oyuncusu. O yüzden artık umut vadeden falan değil, oraya baba bir tane forvet hücum oyuncusu gelecektir diye tahmin ediyorum. Ee, ve bunun bir Eylül'den sonra kulübü tarafından gözden çıkarılmış ama elden çıkarılmamış, kiralanabilecek, kadro düşünülmeyen ama kiralanabilecek, bilmiyorum Lacazette'in durumuna bakmak lazım.
Hı hı.
Orada on sekize mi giremiyor, on bire mi giremiyor, ne oluyor, ne bitiyor?
İlk maçta oynadı. Sonradan girdi hatırladığım kadarıyla.
Evet, yani oradaki gözden çıkarılma durumu vesaireye bakmak lazım ama ben Fenerbahçe'nin bir Eylül'den sonra orada bir fırsat transferi yapacağını, tam, Cavani boşta mı? Ne yapıyor şu anda?
Hayır değil.
Değil değil mi?
United.
Yunan, hayır, bu, hayır, şeyde mi böyle on bir?
Hayır canım, yok yok. Oynamayacak büyük ihtimalle.
Ha, oynamayacak. İşte bu tarz mesela ya Cavani gelecek demeyeyim de <laughs> yani Cavani tarzı mesela on sekize bile zor girecek birçok dünya yıldızı var bu büyük kulüplerde.
Anladım.
O yüzden ben açıkçası e, Fenerbahçe'nin Eylül'ü bekleyip Eylül'den sonra bayağı büyük bir oyuncuyu getireceğini duyduğum şeyler de var.
Morita adım adım Fenerbahçe'ye. İşte İstanbul'a geliş tarihi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz günlerde en az üç transfer daha yapacağız. Eğer hesabı tutturursak dört transfer yapacağız açıklamasını yapmıştı.
Sarı lacivertli kulübün transfer yapacağı bölgelerden birisinin de ön libero olduğu ortaya çıkmıştı. Sarı lacivertler Ozan Tufan'ın Watford'a transfer olmasının ardından bu bölgedeki boşluğu Japon oyuncu Morita ile doldurmaya karar verdi. Bu transferde önemli mesafe kaydedildi. Takvimin haberine göre Türk iş insanı İsmail Uzun'un Portekiz ekibi Santa Clara'nın çoğunluk hisselerini alıp başkan olmasının ardından Fenerbahçeli kurmaylar hemen harekete geçip Morita için gerekli yazışmaları yaptılar. Portekiz basını Fenerbahçe ile Santa Clara kulübü arasında büyük oranda anlaşma sağlandığını manşetlerine taşımış durumda. Portekiz basınına göre Morita pazar günü Santa Clara formasıyla Gil Vicente karşı forma giyecek ve ardından pazartesi günü Fenerbahçe'ye imza atmak için İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe'nin Japon ön libero'yu satın alma opsiyonu ile birlikte kiralayacağı öğrenildi. yirmi beş yaşında ve bir yetmiş yedi boyunda olan Morita dokuz kez Japonya milli takım forması giydi ve iki gol attı. Top tekniğinin yanında çabukluğu ile de tanınan Morita'nın güncel piyasa değeri üç milyon euro civarında. Morita, Gustavo'nun alternatifi olacak. Fenerbahçe'de Caulker ile yollar ayrılıyor. Süper Lig'de transfer sezonu bitmeden savunmanın ortasına bir hamle daha yapacak olan Göz Göz rotasını Fenerbahçe'ye çevirdi. Teknik direktör Ünal Karaman'ın talebi sonrası yurt dışı ve yurt içinde stoper arayışlarını sürdüren Göztepe, Fenerbahçe'de istenmeyen adam ilan edilen Steven Caulker'a talip oldu. Fenerbahçe'nin Alanya'dan geçtiğimiz Temmuz ayında transfer ettiği İngiliz savunmacı yeni teknik direktör Vitor Pereira'nın kararıyla kadro dışı kalmıştı. Fenerbahçe'de forma giyemeden satış listesine konulan yirmi dokuz yaşındaki savunmacıya göz göz yaz transfer döneminin başında da talip olmuştu. Yeni Asır'ın haberine göre futbolcu ile temasa geçen göz göz bonservis engeli nedeniyle çözüm arıyor. Sarı Kırmızılılar İngiliz stoperin kiralanması için Fenerbahçe'ye bir teklif yapmaya hazırlanırken satın alma opsiyonunu da kontrata ekletmeyi planlıyor. Göz göz Caulker transferini en kısa sürede çözüme kavuşturup sağ bek, sol bek ve orta saha takviyesine yoğunlaşacak. üç sezondur forma giyen Steven Caulker Süper Lig'de yetmiş beş karşılaşmaya çıkarken rakip fileleri beş kez sarsıp yedi golün de asistini yaptı. Steven Caulker'a Göztepe'nin yanı sıra Süper Lig'den yakın bir ilgi daha var. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için Gaziantep'te resmi teklifini iletirken futbolcunun Avrupa'dan da taliplerinin olduğu öğrenildi. İngiltere'de yetişen Caulker, Tottenham, Yeovil, Bristol City, Swansea, Cardiff, Southampton, Queen's Park Rangers, Liverpool ve İskoçya'da da Dundee formalarını giydi. Enner Valencia mesajı verdi. Golcü transferi yoksa ben varım. Sarı lacivertlerin beş iki kazanarak UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kaldığı Helsinki maçının kahramanı Enner Valencia oldu. Tecrübeli futbolcu hat-trick yaparak golcü transferi yoksa ben varım mesajı verirken başta yönetim olmak üzere camianın büyük kısmına rahat bir nefes aldırdı. Atom Karınca lakaplı otuz bir yaşındaki Ekvatorlu oyuncu Altay maçında da Fenerbahçe'nin en büyük gol umudu durumunda.
Sabahın haberine göre Başkan Ali Koç ve ekibi transferin bitimine on bir gün kala başta santrafor olmak üzere birçok bölge için yoğun görüşmeler yapıyor. Fenerbahçe'nin şu an için imza aşamasına getirdiği bir golcü yok. Ancak birkaç aday üzerinde pazarlıklar devam ediyor. Teknik direktör Vitor Pereira dört gözle yeni forveti beklerken bu süreçte kariyerinde ilk kez hat-trick yapan Enner Valencia ile yola devam edecek. Fenerbahçe'de son durum ne? Fenerbahçe Süper Lig'in üçüncü haftasında pazar günü Altay'la deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına başladı. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Vitor Pereira yönetimindeki antrenmanda Helsinki ile oynanan maça ilk on birde başlayan oyuncular izin yaptı. Diğer oyuncular ise saat on beşte ısınma, çabukluk ve pas çalışmalarıyla başladıkları antrenmanı dar alanda gerçekleştirilen çift kale maçla sürdürdü. Antrenman bireysel çalışmalarla noktalandı. Öte yandan sakatlıkları bulunan İrfan Can Kahveci ve Serdar Aziz takımdan ayrı özel program dahilinde çalıştı. Filip Novak, Dimitris Pelkas ve Serdar Dursun'un tedavilerinde devam edildi. Fenerbahçe cumartesi günü yapacağı çalışmayla Altay maçının hazırlıklarını tamamlayacak. Fenerbahçe'de Vitor Pereira rüzgarı. Fenerbahçe'de Vitor Pereira rüzgarı esiyor. Takıma sanki sihirli bir değnekle dokunan Portekizli teknik adam Fenerbahçe'ye bambaşka bir çehre kazandırdı. Genç oyunculardan yıldız adayı çıkartmayı başaran Portekizli ıskartaya çıkanları da kazandı. Kendine olan hırsı takıma da aşıladı. Takvimin haberine göre Fenerbahçe'de Pereira sayesinde gençlik rüzgarı esiyor. Kiralanmak üzereyken Muhammed Gümüşkaya için takımda kalsın dedi. Helsinki'ye gol attı. on altı yaşındaki Arda Güler'i en kritik anlarda sahaya sürdü. Antalya maçında asist yaptı. Son olarak da on sekizlik Fatih Şanlıtürk'ü oynattı. O da gol attı. Gençler onu çok sevdi. Geçtiğimiz sezon takımda ıskartaya çıkan Gustavo, Zayt, Samatta, Ferdi ve Tisserand Pereira ile ikinci baharlarını yaşamaya başladılar. Oyuncularından hangi bölgede hangi performans alacağını iyi hesap eden Pereira bu analizinin karşılığını aldı. Üstelik tüm bunları üç dört üç gibi yepyeni bir sistemde başardı. Pereira hem antrenmanlarda hem de maçlarda hırsıyla dikkat çekiyor. Portekizli teknik adam aynı zamanda çok iyi bir öğretmen. Oyuncusundan hangi durumda nasıl pozisyon alacağını, nasıl müdahale edeceğini tek tek anlatıyor. Hırsını oyuncularına aşılayan Pereira hücumda ve savunmada takımına derece atlattı.